Abdülhakim, kalpte olmak önemlidir, gönülde olmak önemlidir. He. Hatta burada olmak da kıymetlidir. Yani bu ortamda, kanal ortamında olmak kıymetlidir. Ama ayrıca e, kalpte olmak çok kıymetlidir. Bak ne güzel, seni anmışız işte. Ne istiyorsun lan? Seni anmışız. Burada herkesi anmıyoruz, dikkat et. Andıran kim? Bir düşün bakalım şimdi. Ne demek ki kıymetini bileceksin, muhabbete sarılacaksın. Gevşeklik gösterirsen birkaç gün soğukluk olursa bu zikir gibidir. Kalp çok geri gidiyor. Nasıl zikirde? Faydalı tabii, faydalı zikirde, ha, faydalı zikir. Bir gün çekmezsen geriye geri düşersin. Faydalı zikirde. Faydalı muhabbette o da öyledir. Muhabbetin taze tutarsa insan ilerler. Muhabbetin ama böyle birkaç gün dünya dertlerine düşerse, uzaklaşırsa o kalbin muhabbeti soğur. O zaman ne oluyor? Gerisi geri düşer. Allah muhafaza etsin. Biz insanlara neyi tavsiye ediyoruz? Bakın diyoruz, siz kendinize göre bizdensiniz. Kendi nefsinizi, bak ruhları demiyorum, nefsinizi beslemek için bir uğruyorsunuz. Nefsinizi besliyorsunuz, gerisi geri gidiyorsunuz. Akıl ve iradeniz nefsinizin esiri. Onlara bunu söylemiyoruz. Ama şimdi sen muhabbetlisin ya. O yüzden Allah Celle Celaluhu hatırlattığı için bizim kalbimize biz dedik nerede bu adam? Anladın inceli? Güzel bir şey yani. Mutlu olmayı bil. Mutlu ol ama nasihatı da al. İnsan o zaman ne yapıyor? Unutma. Kendince bir anlayış oluyor bize karşı, muhabbete karşı yani. Nasihata karşı. Keyfine göre alıyor. Bu keyfine göre alanlar nefsini büyütürler. Unutma bunu. Hakiki şekilde alan ise öyle değildir. O gönül vermiştir, muhabbetlenmiştir, muhabbetliye muhabbetlenmiştir. O çok kıymetlidir. Onun da tehlikesi neymiş? Öyle birkaç gün uzak kalmak tehlikedir. O zaman ne oluyormuş? Soğuma oluyor. Nefis güçleniyor arada. O zaman ne oluyor? Adet gibi oluyor. Adet gibi oluyor. Yılda bir gelirsin, hiç anlayamazsın. Ayda bir gelirsin. Bunları sen rastlamıyor musun? Ders almıyor musun? Size ne diyorum? Özellikle size ne diyorum? Öyle yeni gelen bazı Harun'a da diyorum değil mi? He, ne diyorum? Sakın başkalarını burada ölçü almayın. Sakın oyalanmayın. Ders alın, ders. Çünkü ben bunu yapıyorum. Ben burada ders alıyorum, burada öğrendiğim bir şey, bir ton şey ben burada öğreniyorum. Çünkü neden? İnsanların hakikati nefstir, nefislerinde. Nereden öğreneceğim bunu? Burada öğreneceğim. Nefisleri burada görüyoruz. Vay be diyebiliyoruz.
Sen de şimdi uyanık olacaksın. Anladın? Gerçek istifade nedir? Gece gündüz. Gece gündüz ayakta mısın? Muhabbetten emmek lazım. İlahi muhabbet lazım. İlahi muhabbet çok kıymetlidir. Eğer oraya doğru dönemezse insan, levvameye yani dönemiyorsa insan ne oluyor? Emmare kalıyor. Aslı emmare. Emmarenin bir yanı nereye bakıyor? Esfeline bakıyor. O zaman neyle dertleniyor? Dünyayla dertleniyor. Bir de üzerine şeytan kurnazı var mı? Var. Bir de gelip bunu sana Allah için dertlenme diye çakıyor. Perişan oluyor. Ondan sonra yanaşamıyor insan. Artık kemik gibi oluyor. Adam işitiyor. Bunu şimdi bu sohbeti işiten işitene, öyle değil mi? İşiten işitene ne değişiyor? Hiçbir şey. Niye? Demek ki akıl ve irade taş gibi olmuş nefsin elinde. Elinde. Yoksa insan şu kadar hakikati işittiği işitiyor. İşitiyor değil mi? İşitiyoruz. Ben de işitiyorum. Sen de işitiyorsun. Hepimiz işitiyoruz değil mi? Ama bir şey yok. Tık yok. Neden acaba? Nefis bak bilgileri almış almış öyle bir güçlenmiş ki resmen emrediyor ya. Şimdi gerekmez. Sen çalışıyorsun, işine gücüne bak. Akşam oluyor çok yorgunsun, işine gücüne bak. Bak. Bunun emrini dinliyor. Şu nasihatte gelen ehl-i sünnet itikadı uyarısı ilmi dinlemiyor. Bak gördün, nefisi büyütme. Nefis büyür, böyle büyüyor, böyle besleniyor. Böyle besleniyor canlar. Nefis de besleniyor ha. Unutmayın bunu. Nefis böyledir. Duygular, duyguların çoğu rahmani değil. Sanan ve zanedensin. Hakikati çünkü sen kendince aynaya baktığın zaman kendi hakikatini kendi varlığın üzerinde görürsün. Ama burada söylenen hakikat senin gerçek hakikatindir. Benim gerçek hakikatimdir. Çünkü buraya muhabbet meclisi demişler. Böyle ortama muhabbet meclisi demişler. Burada nasihat döner. Nasihat ehl-i sünnet itikadıdır. Ehl-i sünnet itikadı inancına göre gösterilir. Hakikatimi şimdi görüyorum. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Döndüğüm zaman hakikatimi unutmayacağım. O zaman ne yapacağım? Nefsi beslemeyeceğim. Nefis benim komutanım olmaması lazım. O kendi dünyasını, duygusunu tabii ki yaşayacak. Ama ben resmen muhabbete gitmek lazım. Yoksa feyiz alamazsın. Bereketlenemezsin denmiş değil mi? E ben bundan kaçınırsam nefse tabi olmuş olurum. Yok sakalım var, yok ibadetlerim var. Yani oldu, yani düştüm esfeline işte. Düştüm esfeline. Ben onlarla kendimi kandırıyorum. Çünkü zaten onların bir Müslümanın diyen de olması lazım. Mesele Müslümanın kendini bilmesinde, Rabbini bilmesinde saklı. Mesele bu zaten. Dert bu. Gerçek dert bu. Gerçek müminin, Müslümanın derdi budur.
Ama maalesef nefsler güçleniyor, bilgi de alıyor, çalıyor, güçleniyor. Derdi dünya, derdi ferahlık ya da kırmışsa, dini açıdan takılıyorsa derdi övülmek, derdi e, ünvan sahibi olmak. Derdi budur. Bundan dertlenmiştir. Dertleri böyledir çünkü. İnsanın uyanık olması lazım. Çok dikkat etmesi lazım yani. O yüzden insan uyanık kalacak, uyanık olacak. Yoksa olmaz. Yoksa olmaz. Değil mi yani? Olmaz. O yüzden işte insan nasihatsiz kalmamalı. Nasihatsiz kalan kalp, unutma, İçerideki duygularının nasihatına düşer. Akıl oraya düşer. Akıl öyle hassastır. Sonra o irade o yöne yönlenir. O zaman insanın istediğini Allah da yaratmış olur. Gafleti mi istiyorsun? Onu yaratır. Ama yok, aydınlık istiyorsan güneşe doğru, yani nasihatte gelen ilme uymaktır. O zaman insanı Allah hayrı yaratır. Hayra yürütür, hayrı konuşturur. Böyle bu şekilde. O yüzden çok uyanık olmak lazım. Çok dikkat etmek lazım.